Selam arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Bugün evde ders çalışıyorum. <coughs> Neyse. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Burada tekrardan var olan bir viral salgın olayları var. Ee, Covid olmamasını umuyorum. Çünkü zaten iki hafta önce hastaydım ama bir türlü <clears throat> tam olarak toparlayamadım. Ne sesim toparladı, ne hala enerjim var vesaire. Neyse, olayımız o değil. Bugün evdeyim. Bugün pazar, sekiz Ekim. Yani bu videoyu ne zaman editleyebileceğim bilmiyorum ama sekiz Ekim'deyiz. Ee, yaklaşık üç hafta önce okulum açıldı. Ee, üniversitenin üçüncü sınıfındayım. Sorbonne Üniversitesi'nde müzikoloji okuyorum. Yeni gelenler için bilgi. Ee, ve yani üç hafta oldu. Normalde ilk böyle bir buçuk ay falan böyle biraz daha rahat geçer, tamam mı? Hani böyle tamam ders çalışırız, odaklanma olaylarımız, ödevler vesaire ve çok böyle bir yoğunluk halinde olmasa da var olur. Ama yani bu sene öyle bir atakla başladı ki okul, anlatamam size. Ben hiçbir zaman ilk ay böyle hafta sonları bile evde kalıp ders, böyle yoğun ders yapma, dört beş saat ders yapma yapmamıştım. Ee, evet, bu sene bayağı bir <clears throat> atakla başladı. O yüzden beraber ders çalışacağız. Sonra belki vaktim olursa biraz edit yapacağım. Normalde editlemem gereken staj videom var. Bir ay önce staj yaptım. <laughs> Ama o video hala editsiz duruyor çünkü hiç vaktim olmadı. Ee, bu arada hani birazcık üniversiteye başlayanlar için falan bir üniversite haftalık programı nasıl oluyor onu da göstereceğim. Yani ben şimdi Fransa'da okuduğum için belki bizde onun farklılık vardır ama arkadaşlar yani yoğun. <laughs> Göreceksiniz zaten programdan. Neyse, onları falan göstereceğim biraz. Ajanda kullanmayı bıraktım. Ee, neden? Çünkü yani çok saçma bir sebep aslında ama o yapılacaklar listesinin fiziksel önümdeki yoğunluğu beni çok baymaya başlamıştı. O yüzden Notion'dan to do list yaparak gidiyorum falan. Onları göstereceğim yani. Birazcık bu dönem ne işliyoruz onlardan bahsedeceğim. Yani biraz böyle müzikolojik üniversite hayatı konuşması tarzı bir şey olacak. Kahvem var. Üstümde Boğaziçi sweatshirt'ü var. Niye? Çünkü onuncu mu on birinci sınıfta mı? onda galiba. on birde Covid vardı çünkü. onuncu sınıfın yazı olması lazım. Boğaziçi'nde şeye gitmiştim. Yaz okuluna gitmiştim. Çok güzeldi. Tabii o zamanlar Boğaziçi'ni kazanabileceğimi falan düşünüyordum. Komik yani. Kazanamadım finalde bu arada. Bilginize, ben Y K S'yi de çalıştım yani.
Ee, bayağı dershaneye falan gittim. Ama Boğaziçi olmadı. Ee, İstanbul Üniversitesi oldu. <laughs> O da iyi gerçi de. <clears throat> Yani hedefim o değildi. Neyse, sonuç olarak buradayım zaten. Fransa'dayım yani. Planlarımız bunlar. Birazcık e, kütüphane, küçük kütüphanemin organizasyonunu yapacağım. Birkaç hafta sonra annemler geliyor. Onlara vermek istediğim kitaplar var. Yani okuyup artık gitmesini istediğim kitaplar var. Onları ayıklayacağım. E, çünkü bir de hani bu sene belki taşınırım diye düşünüyorum. Master kabulüme göre. Çünkü sene master'a başvuracağım. Master kabulüme göre taşınacağım için birazcık buradaki eşyamın azalması lazım açıkçası. Çünkü çok eşyam var. Yani bakıyorum etrafa, gerçekten bir kaos hakim. Bu arada dağınık, ben artık dağınık bırakıp video çekme olayına geçtim ama mesela burada bu poşetin ne işi var? Değil mi? Neyse. Öyle. Başlayalım. Bugünkü plan saat on bir şu an. Ee, tam on bir. Bugünkü plan bir saat müzik tarihi, e, Fransa'da opera çalışmak, özetini çıkarmak. İşte Grand Opera olur, opera lirik olur. Sonracıma bakıyorum başlıklara, opera komik olur, realizm, egzotizm var, operet var falan. Bunların bir özetini çıkartacağım. Kullandığım kaynak, e, tam bahsetmem gerekirse, kaynağın adı e, Guide Illustré de la Musique diye bir kaynak kullanıyorum. Ee, yani bunu internetten indirdim. Normalde bu iki kitaptan oluşan bir seri Fayard yayınlarının. Ee, bunun ikinci kısmını şu an kullanıyorum. Birinci kısmı birazcık daha hani e, orta çağ vesaire. Ya birazcık daha orta çağ kısmı aslında. Barok falan da vardı birinci kısımda. Barok hani klasiğe kadar birinci kısım. Klasik işte bin yedi yüz elli bin sekiz yüz yirmi arasında biz klasik dönem diyoruz. O da hani mesela ikinci kısmın başı falan gibi öyle ayırmışlar. Yani çok kalın olması diye. Çünkü kitaplar hani üç yüz sayfa. Bir de yani böyle şimdi göstereceğim. İki kolon halinde olduğu için aslında bunu üç yüz sayfa değil altı yüz sayfa bile diyebiliriz yani. Küçücük yazılar gerçekten inanılmaz. Ee, onu P D F üstünden özetliyorum. Notion kullanıyorum özetlerken. Öyle bunu birazcık yapacağım. Ardından biraz kitap okumak istiyorum. Yani biraz dinlenmek istiyorum ruhsal olarak. <coughs> Hala hastayım. İnanılmaz. Gerçekten iki haftadır hastayım. Neyse. Biraz dinleneceğim çünkü pazartesi günüm çok yoğun. Ee, ondan önce bir pazar günü böyle bir dinlenme yapmak istiyorum. Akşam da arkadaşım gelecek. Pizza yiyip film izleyeceğiz. Belki onu da çekerim. Güzel. Öyle yani. Biraz bu hafta, yani bugünü biraz vloglamak istiyorum. Belki haftaya da vloglarım. Bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Planımız bu. Şimdi mesela şuradan bir göstereyim. Ee, şöyle.
Bu kullandığım kitap, bu da işte Notion'dan kendi e, yarattığım özet. Kitapta böyle her iki sayfada birinde böyle bir e, partisyon üstüne örnek veriliyor falan. O yüzden çok iyi. Böyle iki kolonlu, dediğim gibi e, bol yazılı bir kitap maalesef. Neyse işte buradan özetini çıkartarak devam ediyorum. İtalya'da e, operayı yaptım dün. Şimdi Fransa'da operayı özetini çıkartıp devam edeceğim. Ardından bakalım, yani burada bir yaklaşık bir üç dört sayfalık bir çıkartmam gereken özet var. Onun ardından bakacağız ne yöne doğru gittiğimi. Şimdi kısaca size birazcık haftalık programımı göstereyim. Bu <clears throat> önümüzdeki haftanın programı mesela. Pazartesi günüm gördüğünüz gibi maalesef çok uzun abi. Şurada yani ara yok. O biraz sıkıntı oluyor burada ara olmaması. Ee, bu arada artık hafta sonları çalışıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, <laughs> yani çarşambam fena değil. Şurada kütüphane ders çalışması oluyor genelde. Kütüphaneye gidiyorum. Perşembe hiç fena değil. Cuma'da da şöyle bir şey var. Ee, iki haftada bir değişiyor Cuma programım. Bu hafta yine bir tık daha yani kabul edilebilir olacak diye umuyorum. Çünkü şu dersim iptal edildi. Yani koro kalıyor hani akşam olarak. Bakalım. Ders programım bu. Şimdi birazcık müzik tarihinden bahsetmek istiyorum bu dönem özellikle olan. Ee, bu dönem müzik tarihi ikiye bölündü bizde. Öncelikle işte on dokuzuncu yüzyıl müzik tarihine giriş ve ikinci derste de hani on dokuzuncu yüzyıl müzik tarihinin birazcık daha stilistik özellikleri vesaire tarzında. O yüzden haftada iki tane müzik tarihi dersim var. Ee, mesela on dokuzuncu yüzyıl müzik tarihine giriş dersinin hocası e, slaytları paylaştığı için o <laughs> biraz daha kolay oluyor açıkçası. Çünkü e, diğer hoca tamamen sitasyon, yani alıntılar üstünden gidip anlattığı için, yani o slaytlarının bile üstünde sadece sitasyonlar var. Öyle olunca birazcık hani benim gibi yabancı öğrenciler için zorluk olduğunu düşünüyorum. Çünkü her zaman e, kendi ana diliniz olmadığı için dersi hem sitasyonları yazarak hem de hocayı, hocanın dediği şeyleri takip ederek hani geçirmek o saniyede biraz zor olabiliyor. O yüzden genelde dersleri kaydediyorum ve e, anlamadığım kısımları işaret koyuyorum. Oradan da dinliyorum.
But you refused. Did you refuse?
Arkadaşlar size küçük bir update yapmaya geldim. Ee, çok yorulmuş durumdayım. Şu an pretteyim. Bayağıdır bir ders çalışma modundayız. O yüzden pek bir şey çekmedim. Ama şimdi e, şu analiz ödevini yaptım. Yaklaşık bir iki saatim falan aldı. Yani bitirdi beni ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani romantik dönem müzik teorisi gerçekten çok zor. Neyse bunu yaptım. Şimdi müzik tarihinden devam ediyorum. Çay aldım beynim biraz çalışsın diye. Arkadaşımlayım bu arada. Öyle yani e, bütün pretlerde galiba Paris'teki bütün pretlerde çalıştım şu ana kadar. Öyle yorgunuz ama devam ediyoruz çünkü yapacak bir şey yok. Aynı zamanda bir de keşke bir tane ödevim olsa. Şimdi bunun giriş paragrafını yazdım. Ee, bu arada parçamız bu. Bunun yorumunun giriş paragrafını yazdım. Buradan şimdi devam edeceğim. Öyle yani ama Allah'tan şey güzel. Yerimiz. Şurada pazar kurulmuş ama böyle hani açık. Güneş geliyor falan. Non mais cette fois c'est vraiment chaos chaos. Il est trop adorable.